That little bitch like young, yeah. I bought a yours and a uh, painted all yellow like bird. Inside be about two times two my money, bitch, all I got. Yeah, I make money, my thought, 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 but fuck that money I love. I'm swerving in the
Asansör kapısını nesne atarak açma akımı. Nereden çıktı? Tehlikeleri ne? Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sosyal medyada fırtınalar estiren, A V M'lerden apartmanlara kadar birçok yerde gençlerin denediği yeni bir akımı konuşacağız. Asansör kapısını nesne fırlatarak açma akımı. Kısa sürede TikTok, Instagram Reels ve YouTube Shorts'un en popüler trendlerinden biri haline gelen bu akım, hem merak hem tartışma yaratıyor. Akım ilk olarak Güney Amerika'da ortaya çıktı. Özellikle Brezilya ve Arjantin'de gençlerin asansör sensörünü nesnelerle tetiklediği videolar viral hale geldi. Eğlenceli bir meydan okuma olarak başlayan bu trend, kısa sürede dünya çapında yayıldı. Günümüzde en fazla içerik üretilen trendlerden biri haline geldi. Peki bu akımda insanlar ne kullanıyor? En çok kullanılan nesneler şöyle: telefon, şapka, anahtar, cüzdan, ayakkabı, su şişesi, oyuncak top, selfie çubuğu, bileklik, kağıt rulolar. Bazı videolarda oyuncak ayı bile fırlatıldığını görüyoruz. Amaç çok net. Asansörün kapı sensörünü kandırmak ve kapıyı açtırmak. Sensör nasıl çalışıyor? Kısacası, asansör kapılarının çoğunda kızılötesi bir ışık bariyeri bulunur. Bu bariyer, kapı arasına bir şey girdiğini algıladığında kapının kapanmasını engeller. Nesne fırlatıldığında, sensör nesneyi engel olarak algılar. Kapı yeniden açılır. Sistem güvenlik amacıyla kapanma işlemini iptal eder. Bu yüzden birçok nesne, kapıyı açtırmayı başarıyor. Ama her asansörde bu sistem aynı değildir. Bazıları daha hassas, bazıları daha serttir. Neden riskli? Görünürde masum bir eğlence gibi dursa da bu akım ciddi riskler taşıyor. Tehlikeler arasında asansör mekanizmasına zarar verme, sensörün bozulması, kapı motorunun arızalanması, beklenmedik kapanma, açılma nedeniyle yaralanma riski, yapının garanti dışı kalması, diğer kullanıcılar için güvenlik ihlali bulunuyor. Bu nedenle site ve A V M yönetimleri bu akımları yapanlara ceza uygulayabiliyor. Uzmanlar özellikle kapı mekanizmasının sık tetiklenmesinin uzun vadede maliyetli arızalara yol açabileceğini söylüyor. Bazı A V M ve site yönetimleri bu trendle ilgili resmi uyarılar yayımlamaya başladı. Özellikle asansör kameralarına yansıyan uygunsuz hareketler, Kapıya zarar verme ihtimali, diğer insanların can güvenliği nedeniyle yönetimler bu davranışın tehlikeli olduğunu ve cezai işlem uygulanabileceğini belirtiyor. Akımın en popüler videoları şu an Güney Amerika'dan geliyor. Telefonu hafifçe fırlatıp kapıyı anında açtıran gençler. Şapka ile basket atışı gibi deneyenler. Su şişesiyle sensöre tam isabet yapanlar. Oyuncak topu sektirip kapıya gönderenler. Kapı açılınca şaşkınlıkla koşarak uzaklaşan komik videolar. Bu içerikler milyonlarca izlenmeye ulaştı. Akımın bazı içeriklerini Karşıyakalım Web T V izleyicileri de Karşıyakalım Web T V farkıyla bu videomuzda izleme imkanı bulacak. Akım Türkiye'de yaygın olmasa da ülkemize de ulaştı. Özellikle İstanbul ve İzmir'de çekilen videolarda apartman asansörlerinde şapka fırlatan gençler, A V M'de su şişesiyle deneyen çocuklar, fon tos yapan üniversite öğrencileri, kapı açılınca kahkahaya boğulan gruplar. Görüntüler sosyal medyada yayılmaya başladı. Sonuç olarak, asansör kapısını nesne fırlatarak açma akımı eğlenceli görünse de teknik olarak riskli bir trend. Hem kendi güvenliğimiz hem de şehrimizin ortak kullanım alanları için dikkatli olmakta fayda var. Bu trend hakkında düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yeni trend ve analiz videoları için Karşıyakalım Web T V'ye abone olmayı unutmayın.
All right, go, go, go.
Yaptım ben, gerçekten yaptım. Free me like like this. Don't get me dirty. Love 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 on me.
Little bitch like young, yeah. I bought a yours and a, uh-huh, God, yeah. I make money, my thought, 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 but For that money up. I bought a yours and a penny all you like bird. S I B back.
Very nice.
Penny all you like bird. S I B back for that money up.
Karşıyakalım Web T V'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ancak bu sayede Karşıyakalıların güçlü bir sesi olabiliriz. Ben sanal sunucunuz Karşıyaka, başka bir haberde görüşmek ümidiyle.